Selam arkadaşlar, bugün bugün çekeyim baba, ben bunu direkt böyle yavaşlatalım. Bugün baba bunu basarım ben. Vallahi ben onu alırım. Ben iki spelimi de attıysam bu benimdir. Bebeğim güle güle. dört yüz gold için değer mi? Değmez mi be? İki tane de şuna yardım edelim. Direkt baba topa geri kaçmam lazım benim. Hayır. Bir tane minyon kaybettim ya. X P'ni kaybettim ya. Şimdi beyler. Adam geliyor. Adam geldiği için ben buna giriyorum zaten. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntımız yok. Seni çeker gibi yapayım. Bir tane daha vurayım. Daha bu saatten sonra Isır ama ısır bir, bir, bir saniye ya. Olsun. Olsun. Evet, ormancımız farmları aldığı için farmlar anasının nikahında kaldı. Olsun, olsun. Hala sıfır farmım, bir levelim. Bu adam bana girse ne yapacağım mesela şu an? Mesela, mesela, mesela. Mesela ne yapmaya çalışıyorum? İki level olmaya çalışıyorum adam bana vururken. Hadi oğlum beni bir iki yap, kapışayım lan şu adamla. Heh. Şimdi gel, şimdi gel, şimdi gel. Aha, aha öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm. Şimdi Warwick o hatasını telafi etmesi lazım, yoksa ben bayağı motor olacağım burada. Sırf levelden dolayı. Bak mesela bak, gördün mü bak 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 Warwick geldi. Hadi inşallah kesebilirik. Şuradan üç olsam muazzam olur. Tamam, hiç sıkıntı yok. Çektim kardeşim benim. Vur oğlum. Vur oğlum. Vur oğlum. Ahan ahan da bu kadar. Tamam. üç level oldum. Tamam, bu saatten sonra toparlarım. Farmları aldı ya. Sen kasamayacaksın oğlum böyle. Allah Allah. Kasarsam götünü vereceğim mi? Dönmez reisi. Vereceğim mi lan? Ben şimdi gideyim bak bir item alacağım. Cellat alayım bak ne yapıyorsun sen. Şu itemi önce bir çekiyoruz. Sonra kalan paramızla bunu alalım. Bir tane de pot alalım. Bir mektup yazarım. Sen ne anneni çağır. Aha sk skill'lerini kullandı diyecekti. Aha skill'lerini kullandı. Çok fazla farm var. Bu farmlar arasında kapışamam. Bir tane daha vurayım. Bir de W atayım. Yeterli olacaktır ona. Yeter, ağlaması için yeterli. Bir gözüm korktu böyle, alabilirmişim normalde biliyor musun? Warwick koşuyor ama kan kokusunu alan Warwick koşuyor. Tamam, Warwick'e saldım ben onu. O saatten sonra onu yaşama ihtimali yok. Aha aha ıstır götünü. Aha bu kadar. Ama ölme ya. Bu kötü oldu. Farmlar gözümü çok korkuttu. Öyle öyle değil, öyle değil. Böyle vuracaksın oğlum. Böyle vuracaksın oğlum. Hadi şimdi toz ol. Ölmeyecek ama onu da yaşatmayacağım o kule altında. Öyle de bilir, ölmedi. Bir canı kaldı, gördün. Ne yapacaksın, ne yapacaksın, ne yapacaksın? Ne yapmayı düşünüyorsun? Mal, mal, saf mal. Bana şekil yapacak ha? Bak ses çık, ölünce sesi kesiliyor arkadaşlar bunlar. Bir item çıkayım diyor, sonra diyor istediğin kişiyi al gel diyor. Lan oğlum çıksan ne olur lan sen? Ha? Sen çıksan ne olur oğlum item? Baba baba on üç bak. Baba bu mal öldü şimdi, tamam mı beyler? Bu mal öldü şimdi beyler. Ölmemiş de olabilir ama çoğunlukla öldü. Bir W.
Ama ben de öldüm ya. Ben çok içe girmek zorunda kaldım. Kule altı kestim. İzi diyor ama. Bir de ultisiz kestim ha. Olsun olsun olsun. Daha yeni başlıyoruz. Isınıyoruz. Kudur kudur. Şimdi ultim de var. Şimdi bunun ultisi yok. Altta bir yampiri savaşı var. Şu alta yöneleyim. O da oraya gelir diye düşünüyorum. O kaçacak. Sen gel sen. Sen lazımsın bana. Sen sen gel. Şimdi gel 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 gel. Warwick'e gel. Koş Warwick kovala. Aynen aynen aynen. Aynen aynen aynen. Nasıl kaçacak yer arıyor beyler? Nasıl kaçacak yer arıyor beyler? Gel gel gel. Öyle öyle bir kaçış yok. Git şimdi. O ölür ölür. Yanmaya geberir beyler. Devam. Başka adam. Başka adam. Bak öldü öldü. Onun hiç şansı yok. Aa bir canı kal. Oğlum bu çocuk niye sürekli bir canı kal? Ona lan bir şey geldi. İyi çarpmadı değil mi? Burada bir Viego'yu kovalıyordu. Warwick nerede? Viego kaçmış. Bal mı sürdün götüne, bir canına kalıyorsun hep. Tamam, bir plate de aldım. Şimdi üçlüm bitti. Şimdi ne yapacak çok merak ediyorum. Onun dışında arkadaşlar telefondan izleyenler ekranı bir kere tıklayıp sol alttan like'a tıklarsa çok sevinirim. Kırmızı buton yine sonra da basabilirsiniz. O da abone oluyor. Aa, beni kesebileceğine inanmış beyler. Haykırdım. İnandın ya. Ona haykırdım. Tutuşturdu attı lan. Tutuşturdu attı lan. Yerle bir oldu lan kulen. Bak gördüm, bak bak bak. Hem kendisini hem kulesini kesince nasıl böyle tüm varlığını kullanıp öldüremeyince nasıl sustu. Gel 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 enayiye bak, gel gel. Gel keseyim seni, gel. Gel gel gel. Ölürüm lan, ölürüm lan, denedim ama. Ne diyorsunuz? beş yük var diye denedim. Hadi be. Ben bunu şimdi ikinci kulesini de aldım bu sayede. E ne oldu? beş yüz elli altı yüz gold aldım. Yapıştır baba, ben geleni geleni keçerim. Ha gel gel. Gel lan gel. Gel ulan gel. Ha, nasıl geri adam atıyor? Seni bir çekersem şimdi. Ulan düz vuramadım, düz vuramadım, düz vuramadım, düz vuramadım. Abi. Abicim. Sen tam bir malsın çocuk. Nasıl zoruna gidiyor var ya şu an. Minyonlar öldü. Sen az önce benim ölmeme sebebiyet vermiştin değil mi? Hanımefendi. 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 Güle güle size lütfen. Kim geliyor lan? Sen onun yardakçısı mısın lan? Ha? Dur dur dur. Gel şimdi gel. O adım beyler, adımlar çok önemli. Bak gördün mü? Nasıl kan bir adım geri atıyorum. Nasıl kandırıyorum gördün mü? Sen niye geliyorsun lan? Aa, vuramadım lan. Zınk, o ölür zaten. Var mı başka? Yemin ederim şu adımlar var ya, Faker'dan öğrendim onları. Bir adım atıyorsun, bir adım şey yapıyorsun. Sen de gittin. Aa ultim devam ediyor lan. Ulti varken halde saymaya devam ediyor. Çok garip. Var mı başka arkadaşlar? Gelin penta atayım.
Penta. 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 Penta ulti bitti, anasını satayım, hala şey yapacak. Penta penta. Penta lan kaç defa katliam. Penta. Penta. Penta <laughs> yeter artık, ölecek. Seni mouse hareketlerimle kestim sadece. Bak hiçbir şey yapmadım. Beyler zırhımız da bitti. Şimdi birazcık piyasaya akacağız. Aha. Aha altta üç kişi. Altta üç kişi. Hatta burada bayağı bir kişi var ya. Bizi bir çekelim önce arkadaşlar. Sen bir gel kardeşim benim önce. Bak alttakiler nasıl kaçıyor nasıl? Sen bir git, ulti basamadım ama sen de olursun. İkiyi sen yapalım. Sen olursun, iki olursun. Sen de olacak tip var. Sen de olursun sen. Sen de bir gittin babacım. E alttakiler oraya nasıl ulaşabilirim? Allah geçeceğim kuleden, ölmezsem iyidir. Yani. Bak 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 Fizz'e bak bak nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor. Bak şimdi Fizz'e ne yapacağım? <laughs> Ne uğradığını şaşırdı biliyor musun çocuk? Katliam aldık. O zaman takılak ormana girek. Burada bir Viego vardı. Viego bana giriyor, geri vitesi de yoktu. Ananı satayım oydu. Lan bizdenmiş lan. <laughs> Sorarlarsa. Bu ne yapıyor baba? Hacım sen ne yapan? Ne yaptığını sanarsın ya da öyle söyleyeyim sana. Nereye kaçıyorsun nereye? Aa bir tane ulti yedi ya baba, nasıl kaçıyor? <laughs> Ulti E basma. Ama hocam hocam hocam. Hocam ultimi bitiriyorsun hocam. Al işte bak ulti öldürmedi şimdi. Bak şimdi ne yapayım ben seni? Şimdi ben ne yapayım seni? E'yi atmıyorum beyler. E'yi kritik adamlara saklıyorum mesela bunun gibi. Bak ayak hareketi bak. Bak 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 bak. Bak şimdi hop oo kaçtı be. Gel buraya. Oy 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 helal lan, iyi vurdun lan. Lux'ta iş var ha. Arkadaşlar sanırsam ben penta attım, haberiniz olsun. Ama o yakışır mı şimdi? Bize yakışır mı? Ama bu, bu da yakışmaz. Sen gel buraya. Havaya zıplatıyorum adamı. Sen bir git. Ama hocam bize bize bırak, bize bırak bize. Sana sana fantezi yapayım mı? Sen hiç uğraştırma beni. Oo. Bak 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 adamıma bak, adamım her şeye dönüşmüş. Sen de bir git moruk. Şunları öldürmeseydi o Kaysa ben hepsinin içinden geçmiştim biliyor musunuz? Tek tek. Ulan Kaysa, ulan Kaysa. Bebeğim şimdi geri kaç, geri kaç, geri kaç. Rahat ol sen. Sen ölmüş olabilirsin, özür diliyorum. Sana yapacak tek şey dua okumak olur diyecektim. Allah beni çektiler araya. Gelsenize üç saniye, iki saniye, üç saniye, iki saniye, üç saniye, iki saniye. Anan arvadını baş çektik. Harbi baş çektik. Lan ölmüyorum ölmüyorum işte, anlayın oğlum, bırakın lan beni.
Geliyor geliyor, ekmekler geliyor, ekmek geliyor, ekmek geliyor, ekmek geldi, ekmek. Ekmek yanıyor, ekmek. Baba. Aha süper tuttun hacı. Hacı how are you? Hacı how are you hacı? Hacı bu da gitti, iki geldi hacı. Hacı üçü dördü alırım bu arada, biliyor musun? Şeyim var çünkü. E skill'im var biliyor musun? E'yi attım mı üçü aldık. Aa! Aa! Wow! Oğlum lan bir an dedim gitti lan dedim. Abi şşş, akıl alma beklenmedik bir pentaydı. Okeyim ben. Pentanın hatırına çıkarken de abone olup like atmayı, sağdan dünkü videomuza gitmeyi. Öpüldünüz, görüşürüz yarın.